Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, kısa bir bilgilendirme yapacağız. E, on yedi Ocak Pazar günü bugün. Hava gerçekten soğuk. Sisli bir hava var. Yağışlı, sisli bir hava. Gaziantep'te. E, gerçekten merak edilen sorunun cevabını söyleyeyim arkadaşlar. E, Gaziantep'te kar yağışı ne zaman? Bu sorunun cevabını söyleyeceğim arkadaşlar. Gaziantep'te kar yağışı e, pazartesi akşam saatlerinde başlayacak. Yani on sekiz Ocak pazartesi saat on on bir civarlarında başlayacak. Salı günü sabah e, sekiz gibi, sekiz dokuz gibi sona erecek arkadaşlar. Çok e, uzun bir yağış değil, kısa bir yağış olacak ama etkili, kuvvetli bir yağış olacak arkadaşlar. Zaman zaman yağmur, karla karışık yağmur olabilir. Ee, öncelik yağmur, sonra kara dönüşebilir. Yani şu anlık bir bilgimiz yok arkadaşlar ama yarın kar yağacak. Sadece o gözüküyor. Bilgileri de video içerisinde paylaşacağım arkadaşlar. Ee, neye dayanarak bunları söylediğimi de paylaşacağım. Ee, İstanbul'da kar yağışı yarın da pazartesi de devam edecek aralıklarla. Salı günü de kesilecek arkadaşlar. Yarın kes, e, aralıklar yağıp kesilecek. Bir sonraki yağışlı sistem ayın yirmi altısında, yirmi yedisinde var. Ama bu yağış kuvvetli kar değil, yağmur arkadaşlar. Yani sadece İstanbul'da falan değil. Sadece doğuda kar yapacak o yağışlı sistem. Kuvvetli değil yani. Bunun gibi. Ee, böyle arkadaşlar. Gaziantep'te görüş mesafesi oldukça düşük. Sokağa çıkma yasağında bayağı düşük yani. Videoların devamı gelecek arkadaşlar. Ee, İstanbul'daki yoğun kar yağışını, kar yağışının nasıl gittiğini de görmek için sayfama girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere, bir sonraki videoda takipte kalın. Bay bay arkadaşlar.